Alalım mı? Ay.
Diyor. Coştu. Coştu.
Bundan alalım mı? Bunlardan.
<laughs> Daha dur, daha çok var. Koy bakayım o diğerine.
Bak.
Hadi. Yavaş Barancığım, dikkat et.
Onlar mı? Olmaz. İnek oldu.
Gel bebeğim. Bizim alacağımız orada değil. Gel aşkım. Kardeşine göz kulak ol. Aa, pasta yapalım. Bisküvi. Dur, düşmesin yeter oğlum. Dikkat et. Çiki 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 çiki.
Aa, bak top.
Aa, ver bakalım.
Eslem. Eslem. Top top.
<laughs> Yasak. Ah Eslem. Tut. Tut. <laughs> Hadi al gidelim onu. Gidelim mi? Eslem. Aa. Pişt. Düştü mü? Ne kadarmış baktın mı? <laughs> Al onu yerine koy anne.
Çok pahalı bir şey.
Efendim? Büyük bisküviler yok muydu orada?
İster misin? Ne bunlar? Hayır.
<laughs> Kolla kardeşim de ben bisküvi bakayım. Büyük bisküvi yok herhalde burada. Küçükler var. Aşkım ne oldu? Ha diyor. Efendim?